Fatih'in torunu.
Fatih'in torunları izci ekibimiz hazırdır.
Maşallah. Maşallah.
Haydi grup.
Gençlik haftasındaki faaliyetlerimiz coşkuyla devam ediyor. Geçen yıl Keldaz'ın zirvesine çıkmıştık. Bugün de bu zirvedeyiz. Anten Tepesi zirvesindeyiz. Çocuklarımız, gençlerimiz bugün Atatürk'ü anma ve Gençlik Haftası nedeniyle yürüyüş yaptılar. Biz bu yürüyüşleri çok önemsiyoruz. Çünkü 19 Mayıs'ta başlayan kurtuluş mücadelesi büyük bir mücadele. Vatanını kurtarmak için o gün atalarımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde vatanı kurtarmışlar. Bu aziz vatanı gençliğe emanet etmiş. Bugün de gençliğimiz dimdik ayakta vatanına, bayrağına sahip çıkıyor. Milli, manevi değerlerine bağlı bir gençlik. Bugün 7'den 70'e buradayız ve her sene bu yürüyüşümüzü devam ettireceğiz.